Volvo Akgün Kocaeli Showroomlarında Plaza Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Kalben Derneği'nin Kocaeli Şube Başkanı Sayın Müge Canan Yelekçi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım. Teşekkür ediyorum bizleri davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Bir de birazcık kendinizi tanıtabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Ee, Müge Yelekçi benim adım. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim yaklaşık otuz sene kadar önce. Daha sonra profesyonel olarak on sene kadar çalıştıktan sonra kendi iş yerimi kurdum. Ambalaj sektörüne makine ithalatı yapıyorum. Bundan on bir sene kadar önce koruyucu aile oldum. beş yaşındaydı kızım o zaman. Şimdi on altı yaşında. iki bin on altı senesinde sevgili Pelin Çalışkanoğlu'nun öncülüğünde Kalben Derneği kuruldu. Orada yönetim kurulu başkan yardımcılığını ve aynı zamanda Kocaeli Şube Başkanlığı'nı yapıyorum.
Ee, bir de pek çok sanatçımızın da destek olduğu harika bir klibimiz var.
Evet, sağ olsunlar. Çok bu yirmi üç Nisan sebebiyle hepsi canı gönülden çağrımıza kulak verdiler ve çok güzel bir e, klip yaptık.
Evet.
Gerçekten çok ilgi gördü. Bir sürü platformda evet pay-, paylaşıldı.
Başarılı bir proje olmuş.
Hem e, derneğin tanınması hem koruyucu aile sisteminin anlatılması açısından çok faydalı oldu.
Tabii ne kadar çok insan destek verirse o kadar çok duyulacaktır.
Aynen öyle.
Özellikle ağızdan ağza yayılma hızı bizim için çok önemli.
Aynen öyle. Evet.
Ee, şimdi müsaadenizle o video klibi de bir izlemek istiyoruz.
Tabii memnuniyetle. <laughs>
Herkesle bir paylaşalım isteriz.
Her yetişkinin gizli hazine sandığıdır çocukluk. Paylaştığı en değerli şeyleri saklar içinde.
Kapağını açar açmaz mavi umutlar, pembe hayaller fırlar. Kahkahayla gözyaşı rengarenk balonlar gibi uçuşuverir.
Ne anlar yoktur ki içinde.
Yaralara üfleyen bir nefes, bisikletin üzerinde dengeyi sağlayan bir el,
Uyku öncesi masal okuyan bir ses. Bütün evi saran kurabiye kokusu.
bazen bir limonlu dondurma gibi sarı ve serin,
Bazen uçsuz bucaksız bir çayır gibi yemyeşil.
Her çocuğun hazinelerini toplayabileceği bir yuvaya,
Kendi rengini bulabileceği bir dünyaya
Her çocuğun bir aileye ihtiyacı var.
Kalben.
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 Kalben. Bir çocuk yetişir, tüm dünya değişir.
Arzu ederseniz Kalben'le ilgili de biraz bilgi vereyim.
Çok memnun olurum. Bilmeyenlere de anlatmış olalım.
Kalben, evet, Kalben, e, Koruma Altında Yetişen Gençler ve Koruyucu Aile Derneği. Koruyucu ailelik nedir? Önce onu açıklamak isterim. Maalesef ki bu konu Türkiye'de çok fazla bilinmiyor.
Biraz da karıştırılıyor galiba, değil mi?
Evet, evlat edinmeyle çok karıştırılıyor.
Evet.
Koruyucu ailelik, e, devlet koruması altında kalan, e, çocuklara, e, bir yuva veriyorsunuz, bir ev, onların ailesi oluyorsunuz. E, çocuğun devlet koruması devam ediyor fakat çocuk sizin kendi çocuğunuz gibi, e, ailenizde, sizin yanınızda yaşamaya devam ediyor. Onun her türlü eğitim, sağlık, e, ve bakım i-, ile ilgili işlerini siz hallediyorsunuz. Evlat edinme daha farklı tabii. Evlat edinmede çocuğu nüfusunuza geçiriyorsunuz. Fakat evlat edinme, e, sırası çok olduğu için, çünkü çocuğu evlat edinebilmek için statüsünün buna uygun olması lazım. Bizim gibi Kalben gibi dernekler koruyucu ailelik sistemini tanı-, tanıtarak her fırsatta, her platformda, e, çocuklarımızın bu sistemden, e, faydalanmasını sağlamaya çalışıyoruz. İnşallah bu, e, programda böyle bir şeye de vesile olur ve, e, evet, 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 evet,
Umuyoruz. Amacımız buydu aslında. Birazcık daha sesimizi duyurabilelim istiyoruz. Daha çok çocuğumuz aileye, yuvaya kavuşsun istiyoruz. Benim burada küçük bir sorum daha olacak.
evet, tabii,
Aslında kimler koruyucu aile olabilir diye baktığımızda biraz, e, açıklanması gereken taraflar olduğunu düşünüyorum.
tabii,
Çünkü siz bir bekar anne olarak bir koruyucu ailesiniz ve çok kıymetli bir şey bu.
evet, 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 gerçekten öyle. Ee, Hayır, yirmi beş altmış beş yaş arası, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, en az ilkokul mezunu ve düzenli bir gelirinizin olması şartı ile tabii ki evinizde çocuğa verebilecek bir odanızın olması ve bir çocuğun bakım ve sorumluluğunu üstlenebilecek olmanız gerekmektedir.
İlla evli olma şartı aranmıyor. Hı hı. Tabii.
Bu düzenli gelir derken çok büyük rakamlardan bahsetmiyoruz. Çünkü bu çocukların, e, devlet koruması altında oldukları için, e, hakları da var. Örneğin, e, devlet size her ay, e, masraflara katkı için belirli bir miktarda yardımda bulunuyor. Eğer arzu ederseniz, e, bu çocukların özel okullarda kontenjanları var. Eğer okulun kontenjanı boşsa, e, bu bir başarı bursu değil. Tamamıyla çocuğun, a, tabii, hayır, hayır, hayır.
Değil mi? Herhangi bir ön koşul yok. Sadece Kalben Derneği'nden gelmiş olması yeterli.
Çocuğun konumuna verilen, evet, yani çocuğun konumuna verilen, yani devlet koruması altına alınmış olması gerekiyor çocuğun. Konumuna verilen bir burs ve çocuğunuz orada yüzde yüz bursla, e, okuyabilir. E, bu çocukların, e, memur olma şansları, devlet her sene, e, belirli bir kadro açıyor.
Harika. Hı hı.
Sadece bu çocuklar, devlet koruması altındaki çocuklar için bir, e, e, K P S S puanı, K P S S sınavına giriyorlar ama daha düşük bir, e, puanla, e, öğrenim derecelerine göre, e, atanabiliyorlar ki bu çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Dolayısıyla burada amaç, e, çocuğu hayata hazırlamak ve çocuğu, e, çocuğa, e, bu hayatla savaşabilmesi için Kanatlarını takmak. Çünkü dediğim gibi kuruma gelerek zaten aslında, e, gerekli birebir ilgiden ve sevgiden yoksun olarak bir sıfır aslında yenik başlıyorlar.
Evet, hayata yenik başlıyor ama çok da güzel bir sloganınız var bir taraftan da.
Aynen öyle. Evet, evet. Bir çocuk yetişir, dünya değişir.
Bir çocuk yetişir, tüm dünya değişir.
E, şöyle bir istatistik yapmışlar. E, kurumdan yetişen, e, çocukların dünyaya getirdikleri çocuklar yüzde seksen oranında gene kuruma geri geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla siz bir çocuğa aile sevgisini, anne baba olma rol modelini verdiğiniz zaman o da dünyaya getirdiği çocuğa annelik yapabiliyor. Ona gerekli, e, sevgi, güven ve şefkati gösterebiliyor. Hakikaten çocuk hasreti çeken herkese buradan sesleniyorum. E, bir çocuğun elinden tutun. Bunun verdiği mutluluk, bunun verdiği huzur hiçbir şeyde gerçekten öyle, hiçbir şeyde yok.
Hiçbir şeyle olamaz. Bir de bir nesil kurtarıyorsunuz aslında. Çünkü o çocukların da sahip olduğu çocuklar ve beraberinde onların torunları, hepsini kurtarmış oluyorsunuz baktığınızda.
Gerçekten öyle. Tabii, tabii, aynen öyle, aynen öyle. Aynı, aynen öyle, aynen öyle.
Çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz.
A, maalesef az bilinen bir sis-, e, sistem. E, her platformda tanıtmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bir çocuk yetişir, tüm dünya değişir. Bir çocuğun elinden tutan bir aile bulabilirsek, e, o bile bizim için, e, çok büyük bir kazanç. Hı hı.
Kesinlikle katılıyorum. Dilerseniz Volvo'nun da sağlığımızı korumak için aldığı önlemlerle alakalı bir video izleyelim. İnce parçacıklı maddeler insan solunum sistemine ciddi şekilde zararlar verebilir. Clean Zone, dünya çapında sınıfının en iyisi olan gelişmiş hava temizleyicisi özelliğini sunar. Volvo, dünyada bir ilk olan bu teknoloji sayesinde daha temiz bir kabin ortamına imkan sağlar. İçeri gelen havadaki partiküller benzersiz bir filtreyle hapsolur. Peki Volvo denildiğinde aklınıza ilk ne geliyor?
Benim aklıma ilk güvenlik geliyor. Biliyorsunuz İsveç çeliğiyle, ürettiği çelikle, e, ünlüdür.
Evet, çok mukavemeti yüksek.
Evet, İsveç çeliği, yani Volvo'yu İsveç çeliğiyle birleştiriyorum. Aklıma güvenlik geliyor. O açıdan çok güvenilir araçlar olduklarını biliyorum.
Peki hangi aracı tercih edersiniz?
Valla S altmışın çok metini duydum. Tanımak isterim. Ee, evet, yeni S altmışlar.
Yeni S altmış. Hemen yardımcı olalım.
Tamam, çok teşekkürler.
Buyurun lütfen.